Bakayım bir sana. Gir bakalım bir suya. Narinciğim. Bir bana bakar mısın? Dön bir bana dön bana. Bana döner misin bir? Gireceksin mi?
Ada bak, Ada, Ada. Bak atlı polisler geçiyor.
Ada bak polisler geçiyormuş.
Ada. Korkuyorum ben yandan mı değil mi? Bak bak orada orada. Ada.
Ada bak polislere bak.
Bak bak.
Ada bak polisler geçiyor, gördün mü? Narinciğim. Su nasıl, güzel mi? Narin Ada. Su güzel mi anneciğim? Adacığım bana bak bana.